Merhabalar, nasılsınız?
Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Cumhuriyet Halk Partisi Edirne İl Başkanı Avukat Harika Taybıllı, Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Merkez İlçe Başkanı Yücel Balkanlı, Başkan Yardımcıları, Daire Müdürleri, Belediye Meclis Üyeleri ile birlikte Kıyık Caddesi'ndeki esnaf ve vatandaşları ziyaret etti. Belediye Meclis Üyesi Bedrettin Kapı'nın kahvehanesinde vatandaşlarla birlikte kahvaltı eden Başkan Gencan Akın, mahalle sakinlerinin talep ve önerilerini tek tek dinledi. Başkan Gencan Akın planlanan projeler hakkında vatandaşlara bilgiler verdi.
Biz her zaman zaten sokaktayız. Ama sizlerle buluşmayı, sizlerin sorunlarını dinlemeye, sahada olmaya, sokakta olmaya devam edeceğiz. İstiyorum ki siz anlatın, biz dinleyelim, çözelim. Çözdükten sonra yine gelelim, yeni sıkıntıları yeniden dinleyelim, yeniden çözüm arayalım. Bunu hep beraber yapalım.
Başkan Gencan Akın kahvaltı organizasyonunun ardından Kıyık Caddesi'ndeki esnafları ve Kıyık Caddesi'nde yaşayan yetmiş dokuz yaşındaki Emine Zeytin'i ziyaret etti.
Başarılı görevler sana güzel kızım.
Sağ olun.
Dedim, Yasin dedim okutacağım, kızım kazansın dedim. Babaannenin arkadaşıydım ben. Ah, ölen babaanneciğinin.
Evet, Fatma Babaanne.
Eh, Fatma babaannenin, sen ona benziyorsun. Ömrün çok uzun olsun, hiç keder görmeden görevler yap.
İnşallah.
Öyle dua ettim. Şimdi tuz dökeyim böyle. Allah'ım dedim, bu tuz taneleri kadar ömrü olsun kızımın dedim, bu belediyede çalışsın. Çok güzel, doğruya doğru gittin mi hiç kaybetmezsin.